Merhaba arkadaşlar. Evet, karavanda uyanmanın ilk gününden merhabalar. Şimdi İzmir'deyim ve harika bir gün. Deli gibi güzel bir gün. Acayip yağmur yağıyor ve iki gün önce Mert'le konuşmuştuk. Geldiğimde koşacağız demiştik ve şu anda Mert beni dışarıda bekliyor. Hadi bakalım. Evet, Mert arıyor. Hadi. Lafı uzatmadan ben gideyim. Biraz ıslanalım. Ya İzmir'de bu kadar yağmur yağar mı ya? Alo. Heh, gördüm. Geliyorum. Hadi bay bay. Evet, bu arada bu karavanda dediğim gibi bugün ilk günümdü. Nefis bir şey ya. İşte mobil sen özgürsün diyoruz ya. Bunun, bu böyle bir şey işte. Evet, şimdi bu karavanda daha çok size anlatacağım ama şimdi gidip biraz bu İzmir'in patikalarında koşalım. Haydi. Evet. Hocam ne yapıyoruz biz ya?
Vallahi.
Ne yapıyoruz biz Allah aşkına ya?
<laughs> Koşuyoruz abi.
Bak buradan da yeni vlogu izliyoruz arkadaşlar.
Bir yandan da senin senin vloga bakıyorum bir yandan da. Aa bak.
Şimdi de koşuya gidiyoruz.
<laughs>
<laughs>
Şey yapayım, Malatya ne şey yapayım. Üç buçuk kilometre full çıkıyoruz abi.
Üç buçuk. Ulan üç beş yüz daha mı arttı?
Evet, üç buçuk kilometre full çıkıyoruz. Bir yerde bir tık bir inişi var ama sonra yine çıkışı başlıyor. Üç buçuktan sonra bu sefer in çıkışlar başlıyor. Yine abi bir altı yüz metre falan yükseleceğiz.
üç, üç kilometrede üç yüz elli metre çıkıyor.
Ne düşünüyorsun şu anda? İzmir'e geldin. Hava hava böyle.
Abi yedi, yedi gün yağmurlu zamanı seçtim. Gene rahat yok ya.
<laughs>
Evet abi bak, burası sıfır başlangıcı. Biz sekiz K'ya kadar çıkacağız. sekiz K gideceğiz, on altı.
Oh, çok eğleneceğiz. Evet, burası neresi abi şimdi?
Aynen.
İzmir'in terapi ormanı mı?
Balçova Terapi Ormanı.
Balçova terapi, terapi ormanı.
Yani bizim böyle e, çok nefes aldığımız hafta sonunda keyifle koştuğumuz.
Oh, yırtıcı hayvanlar buradan iniyor.
<laughs> Aynen.
Baksana şuraya.
Trail parkurumuz.
Vay, tam bir tam bir doğanın kanunu burada işliyor sanırım.
Hazırsak başladık. Aynen. Şu baraj kapağını açmışlar. Normalde bu kadar dolu olmuyor burası.
Evet, burada genç şampiyonlar da burada. Ne haber gençler? Nasıl? Hazır mıyız yarışlara? Şş, bunlar hep triatlet ha. Vay be. Hadi bakalım.
Şimdi bir sürü triatlet geldik biz buraya. Hadi ben normalde koşuyorum. Abi size ne oluyor? Niye patika koşuyorsunuz?
Abi patika koşuları bizler için çok çok faydalı.
Ha.
Bir kere
İşte bak. Şu anda hep ben söylüyorum ya bunu. Gerçek adamdan dinleyin.
doğru kadansın, doğru tekniğin oturması için de çok çok önemli. Bunun dışında reseptörlerimizin kuvvetlenmesi ve yine sakatlıkları da önlemek için de bizler için çok çok faydalı oluyor.
O reseptör dedikleri işte dediği işte ufacık ufacık kaslarımız böyle.
Kas ilişkileri aynen aynen.
Yani hiçbir zaman çalıştıramayacağımız kaslar.
Orada bizim gözümüz dışında vücudumuzda bu Golgi dediğimiz tendonlar var. O Golgi ay, aygıtları sayesinde koşuyorum ya nefessizim.
Evet, şu anda bu arada yaklaşık iki kilometrede tırmanıyoruz.
<laughs> Onlar sayesinde ayağa <laughs> aynen ayağa basınca vücut o ayağı nasıl bastığını algılıyor. Tabii şimdi böyle koşularda e, o algılamaları o kadar çok artırıyorsun ki bu sayede ufak burkulmalarla da bilekler kuvvetleniyor ve sakatlıkların da önüne geçilmiş oluyor.
Aha.
O yüzden dağ koşuları ayrıca keyifli oluyor.
Evet, bir de yani resmen kuvvet antrenmanı oluyor değil mi?
Tabii tabii tabii.
Yani sadece o bacaklardaki değil, merkez bölgeyi de kuvvetlendiriyor.
Yani
Çünkü sürekli şu hareketleri yapıyorsunuz.
şimdi
Özellikle inişlerde.
biz hep söylüyoruz işte vücut üç beş derece önde olmalı diyoruz. Zaten yokuş çıkarken şöyle çıkmana imkan yok.
Aha.
Yani o tekniğimi bir türlü düzeltemiyorum diyen kişiler yokuş çıkarak hem kadansını artırabilirler. Çünkü yine yokuş çıkarken büyük adımlarla koşamazsın.
Aynen.
Mecbur kadansını artırmak zorundasın. İstem dışı sen de yokuş koşarak tekniğini de düzeltebilirsin.
Aynen. Ve şu da var. Yokuş çıkarak bisikletini de düzeltebilirsin. Değil mi o?
Evet. Yani şey, e, kas grupları çok benzerleşiyor.
Aynen.
Yani iyi bisikletçiler zaten genelde yokuşlarda da iyi koşar. Eğer vücut olarak kas kütlesi çok fazla ise ya da işte kilo fazlası yoksa genelde iyi bisikletçiler koşuda da yokuşlu parkurları daha çok severler.
Aynen öyle. O zaman koşalım. Devam. Gelin gelin patikalara gelin. Patikalara gelmeden önce M V Challenge'a gelin. Orada hepsini koymuş Mert Hoca zaten.
Evet, orası da.
İşte yokuşta bis-, bisiklete biniyorsun. Bir tek deniz düz sanırım.
Şelale yok abi. Şelale tırmanmadık.
De-, denizde tırmanmıyoruz.
<laughs> Evet.
Evet, onun dışında düz yok.
Suya şelale koymadık. Onda düzüz.
Aynen.
Onun dışında ama hakikaten de hep iniş çıkışlar.
Hah. Evet, o videoyu izlemediyseniz arkadaşlar mutlaka izleyin ve o yarışa gelin. Bodrum'da efsane bir yarış yapacağız. M V Challenge. Ayrıca duatlon da var orada. Yani yüzmek istemiyorum dersen orada gelip sadece bisiklete binip koşabilirsin. Hatta bir arkadaşını bulursan sadece koşuyorsan koşabilirsin. Takım yarışı da var.
Tabii çok keyifli olacak bence.
Aynen aynen.
Ya triatlona yeni başlamak isteyen, buraya bir geçiş yapmak isteyen, ortamı görmek isteyen sporcular için de işte takım yarışlarıyla bir yanına bir bisikletçi alıp, bir koşucu alıp e, ya duatlon ya da triatlonda e, yarışıp bu hani triatlondaki yarış ortamında da bulunma şansını elde etmiş olacaklar.
Ya da patika koşularına başlarsınız.
Evet.
<laughs> En kötü.
<laughs> Triatletleri de dediğin gibi patika koşularına biraz alıştırmış olacağız bu sayede.
Aynen aynen. Evet. Hala tırmanıyoruz.
Burada abi bir buçuk kilometre nefes aldırmıyor.
<laughs> Kedi ne yapıyorsun? Oo. Mis gibi yerler vallahi. İzmir'de de varmış ya böyle koşulacak yerler. Solumuzda İzmir'in bir barajı var arkadaşlar.
Balçova.
Balçova Barajı'ymış. Ama bunları siz gidip Google'dan bakabilirsiniz bence. <laughs> Biz burada <laughs> koşuyoruz.
Bak şu görüntü hakikaten de.
Oo, görüntüye bak ama. Uhu.
Yani İzmir'de İzmir'de gidebilirsin şu anda.
Vallahi ben size söyleyeyim. Burada tırmanış var, manzara güzel. Mert buraya yarış yapar. <laughs> Burada acı çekiliyor. Evet, güzel. İzmir'e gelince koşacağımız bir yeri bulduk arkadaşlar. Patika patika diyoruz, pek bulamıyorduk. Buraya gelip koşarız. Tek başına bile buraya gelip koşabilirsin. Şu ana kadar sadece iki tane köpek gördük. Onlar da kendilerinin köpek olduğunu hatırlamıyorlar bence. Evet, altıncı kilometreye geldik arkadaşlar. Buradan şimdi böyle devam mı?
Evet, evet bu sefer loop attıracağım. sekiz K'ya gideceğiz, döneceğiz.
Hadi bakalım. Daha önce attın değil mi?
Attım.
<laughs> Evet, şu anda altı K'da üç yüz altmış metre tırmandık. otuz yedi dakika oldu mis. Evet. Mert'in altı, altıdan böyle loop yapacağız dediği noktada biz de hala tırmanıyoruz. <laughs> Oh. İşte bir insan zalim olmasın. İpek kimlerin eline verdim ben İpek? Kurtar beni İpek. İpek Onaran kurtar beni. Abim bir zalim.
Bir tanesi.
Ve İzmir'in Aydos'una geldik arkadaşlar. <laughs> Gele gele İzmir'in Aydosu. Bakın İzmir.
Bizi Hüküm Dağı'na getirdik.
<laughs>
Burası evet, hani İzmir'in en yüksek noktalarından bir tanesi aslında. Dediğim gibi şu karşı teleferik. Bak şu biz şeyden geldik. Termoaltenin oradan geldik arkadaşlar. O havuzun olduğu yerden geldik.
Ha.
Şöyle oldu, daha fazla güzel yukarıdan. Tekrar şimdi inişe geçip tekrar Termoalten'e ineceğiz.
Ben de parmak gidiyor böyle gidecek sandım.
<laughs> Yok, oradan geldik zaten.
<laughs> İn, kaç kaç kaç.
Bak buradan, yol buradan böyle geldik abi hepsine.
<laughs> Aklınızda olsun, bir olayın içinde Mert varsa iki kere dökün düşünün, üç kere düşünün.
Yok işi var.
Ama emin olun çok iyi gelişiyorsunuz. Demin de dedim, ben burada bir ay kalsam bu antrenmanları yapsam Allah fena olur yani.
Trail'lar bizim için çok çok daha kolay olur.
Evet arkadaşlar, bu parkur gerçekten süper. İzmir'e gelirseniz bakın açıklamalara hem G P S rotasını koyuyorum bunun hem de Strava'yı. Oradan inceleyebilirsiniz. Mis gibi yollar.
Bundan olur. Çünkü çünkü geri tutuyor. Çok daha önden. Akif arkada mı? Bir tane de abiniz vardı ya, gördünüz mü onu?
O da önde.
Ha, o zaman döndü o, tamam. Tamam hadi gel.
Bravo gençler.
Altıdan döndünüz değil mi siz? Gel.
Antrenmanımızı bitirdik arkadaşlar. Bir buçuk saat on dört kilometre ve altı yüz on altı metre tırmanış yapmışız. Mis. Vallahi Aydos'tan daha çok tırmandık. Ve ortam ortam Aydos'tan daha güzel, ben size söyleyeyim. Yani İzmir'e gelince mutlaka buraya gelin. Dediğim gibi rotayı da aşağı koyuyorum. Açıklamalarda var. Strava verisi de oralardan bana bakabilirsiniz. Bir de mesela bak araçlarınızı hemen buraya bırakabiliyorsunuz. Buradan şöyle aşağıdan başlayıp oradan kent ormanının içine giriyorsunuz. Kent ormanı değil tabi. Oradan orman içine giriyorsunuz. Nasıldı abi?
Abi süperdi. Yani e, ilk üç kilometre biraz dik yıpratıyor ama sonra
Peki sen şey diyor musun mesela? Dört gündür bizle berabersin. Benim ne işim var burada diyor mu?
abi demez olur mu?
<laughs>
Bak yağmurlu havaya denk getirdim. Gene de kurtulamadım bu kadar şeyden, yokuştan.
Ha, ama ama işte abi bu geliştirir arkadaşlar sizi.
Ama keyfi de ayrı.
Kendinizden iyilerle sürekli antrenman yaparsanız, işte ben mesela bugün Mert'i kovaladım sürekli. O zaman siz de gelişirsiniz. Bu çok önemli bir şey. Çünkü tek başınıza yaptığınız zaman belli bir sürede uf dersiniz, yürürsünüz, bırakırsınız ama kendinizden iyiler olduğu zaman etrafınızda daha hızlı gelişirsiniz.
Gerçi idmana beraber başlıyoruz. Bir de bitişinde görüyorum sizi ama olsun.
Ha bir de o vardı. <laughs> Yok ama sen şimdi aramızda biraz var, fark var şimdi onu.
Var var tabii canım.
Sen bize benzer gelsen ölürsün.
Tabii.
<laughs> O değil, ona daha var. Bir iki sene sonra beraber yaparız onu.
İnşallah bakalım.
Hadi bakın, bu da kopekçikler var burada da. Kopekler ne yapıyorsunuz? Böyle duruyorlar.
Daha köpek olduklarını bilmeyen köpekler işte bu dedik şeyde. Bunu ters ters de bakıyor. Evet, şimdi karavanımıza gidelim. Bugün Mobil Sen Özgürsün'ün yeni bir videosu var arkadaşlar. Onu çekeceğim. Osman abiyle harika bir muhabbet yapacağız. Karavanın önünde mis gibi. Belki karavan içinde de yapabiliriz tabii. <laughs> Yağmur böyle yerse. İlk defa bir karavan içinde de izlersiniz. Hadi bakalım şimdi giyinelim. Devam. Belki kahvaltı yaparız. Ulan ne karnımız acıktı gene.